Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız ve video çekeceğiz. Şu anda hemen ge- gelip çekiyoruz. Şu anda ben Minecraft oynayacağım. Yok şunu oynayalım.
Evet arkadaşlar, ikimiz video çekiyoruz.
Aynen öyle. Ama bunu indirmem lazım. Öyle çekebiliyorsun. Oh.
Ben mobizen Samsung indireyim mi?
Hayır. İndir.
Bende bir sürü ekran kaydedici var, onlardan çekeyim mi? Çek. Ha pardon, ben çekeyim. Mobizen en iyisi.
Hemen. Bum. Uy, çok iyi oldu. Çok iyi. Arkadaşlar bu, bu arada oluyor.
Mobizen Samsung indirdim. Mobizen Samsung indirdim. Akibot Klemmen. Ya işte bunlardan İnternete bağlanmış. Evet.
Oley oley oley. Bağlamış.
Mo Mobizen Samsung. Mo
Bizden Samsung.
Mo Bi Mobizen Samsung. Para. Mobizen Samsung. Nerede Mobizen Samsung?
Oy.
Rüzgar çok uzun çekme.
Abi bana mobizen Samsung. Tamam şimdi kapat.
E, o sende yok.
Kapat. Kapat videoyu.
Abi Mobizen Samsung.
İzleyeceğim. İz İzleyeceğim.
Aa, sen sen YouTube'dan indirebiliyorsun. Sen sende internet var mı?
İndirme. Var.
Tamam. O zaman Google'a geç. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Sen öyle yapma. Eğil eğil. Eğil şuradan.
Bekle bekle. Bir dakika.
Başlatma. Eğil adamı.
Ya eğitmeye gerek yok bak. Kendi tarzımda yapacağım ben.
Olmaz.
Bak abi. Gel. Aa, çok uzun çekme.
Olmuyor. Ver. Tamam.
Bu buraya basıp kapatıyorsun bak şuraya.
Tamam. Şu anda o kapat.